Herkese merhaba. Zamansız Lezzetler kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere daha öncesinden yapıp paylaşmış olduğum bir tatlı tarifimi tekrar vereceğim. Ee, vişne soslu irmikli muhallebi. Bunun için gerekli olan malzemelerimiz alt tabanı için tereyağı, biraz dövülmüş fındık ve burçak bisküvisi. Ee, irmikli muhallebisi için süt, şeker, hindistan cevizi, vanilya, e, biraz bir su bardağı kadar da irmik. Üst tabanı için de e, buzdolabında donmuş olarak bulunmuş olan vişne, e, vişnelerimi kullanacağım. E, vişne sosu için de nişasta, şeker, vişne kullanacağız. Şimdi yapım aşamasına geçelim. Öncelikle tart kabımızı e, bir yemek kaşığı kadar biraz yağlamakla başlayalım. Amacımız burada e, alt zemini olan bisküvi e, harcımızın rahat çıkabilmesi. Başka herhangi bir amacımız yok. Çok az bir sıvı yağ ile her yerini bu şekilde yağlayın. Başka bir e, derin bir kase içerisine de iki paket burçak bisküvisini e, ilave edin. Bunları elimizle ufalayacağız ya da robottan da geçirebilirsiniz. E, ve içerisine tereyağını da ilave edip bu şekilde tereyağını da ilave edip ve e, dövülmüş fındıklarımız var, bu şekilde ince kıyılmış fındıkları ilave edip bir güzel yoğuracağız. Şimdi videomuzu hızlandıralım. Alt tabanımız hazır. Şimdi buzdolabına götüreceğiz. Ee, irmikli muhallebimiz hazır olana kadar buzdolabında soğuk olan bölümünde, kahvaltılık bölümünde dinlendireceğiz. Şimdi ocak başına geçelim. Şimdi irmikli muhallebimizi yapacağız. Bir su bardağı, bir litre sütü ilave edin. İçerisine bir su bardağı şeker ve bir su bardağı irmiği ilave edip koyulaşana kadar, kaynayana kadar orta ateşte çırpıcı ile çırpıp e, kaynamaya bekleyeceğiz.
Şu an e, irmikli muhallebimiz gördüğünüz gibi orta ateşte kaynamaya başladı. E, bu aşamadayken bir su bardağı Hindistan cevizi ilave ediyorum. Bir pakette vanilyayı ilave ediyorum. Mis kokusu harika koku verecek. Hindistan cevizi ve vanilya. Altını bu aşamadayken kısabilirsiniz. Kısık ateşte bu şekilde bir iki dakika kadar yine bu şekilde karıştırmaya devam edin. Gördüğünüz gibi kısık ateşte yanardağ patlaması gibi patlıyor şu an. Bu şekilde bir iki dakika kadar yine pişirmeye devam edeceğiz. Şimdi gördüğünüz gibi yine patlamaya devam ediyor. Ocağın altını kapatalım ve e, alt tabanımız olan bisküvili alt tabanın üzerine dökelim sıcak sıcak. Şimdi buzdolabının kahvaltılık bölümünde yaklaşık iki üç saat kadar soğumaya bırakalım. Daha sonra vişneli sosumuzu hazırlayacağız. Şimdi vişne sosumuzu hazırlayalım. iki su bardağı suyu tencereye boşaltın. Daha sonra üzerine bir su bardağının üç bölü dördü kadar şeker ve üç tepeleme yemek kaşığı kadar da nişasta var. Onları ilave edelim. Çırpıcıyla ocağı altını açmadan önce bir güzel karıştırın. Şeker ve nişastamız e, suyla birlikte çözüldü. Şimdi ocağın altını açalım. Orta ateşte kaynamaya bırakalım. E, donmuş olarak tepeleme iki su bardağı vişne. Bunları da ilave edelim bu aşamada. Şu an buzları çözüldüğü için azaldı. Normalde tam iki tepeleme su bardağı donmuş vişne kullanıyorum. Bu şekilde orta ateşte kaynayana kadar karıştıralım. Vişne sosumuz gördüğünüz gibi kıvam almaya başladı. Şu an kısık ateşte, kısık ateşte bir iki dakika kadar yine bu şekilde pişireceğim. Daha sonra çocuğum yemediği için e, blenderdan çekip püre haline getireceğim. Bu aşamada tercih size kalmış. Dilerseniz benim yaptığım gibi e, püre haline getirip e, vişne sosunuzu ilave edebilirsiniz tatlınıza ya da bu şekilde tane tane de bırakabilirsiniz. Gördüğünüz gibi bu şekilde tane tanelerini de bırakabilirsiniz. Şimdi ben ocağın altını kapatacağım. Püre haline getireceğim.
İrmikli muhallebimiz gayet iyi buzlukta, e, buzdolabında soğumuş. Şimdi üzerine ilk sıcaklığı çıktıktan sonra vişne sosumuzu ilave ediyoruz. Yaklaşık e, yarım gün kadar buzdolabında dinlendirin. Daha sonra servis aşamasına geçeceğiz. Süsleyeceğiz. Daha sonra servis aşamasına geçeceğiz. Evet, e, vişne soslu e, tatlımız hazır. E, bir gün kadar buzdolabında bekledi ve rahatlıkla e, bu şekilde çıktığını gösterelim dedik. E, gayet güzel oldu. Şimdi süsleme aşamasına geçelim. Ben şimdi videomu hızlandıracağım. Sizin, sizlerle birlikte tatlımızı süsleyelim. Evet, e, tatlımız da hazır. Zamansız Lezzetler kanalı olarak bugün sizlere vişne soslu irmikli muhallebi yaptık. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, sağlıcakla kalın. Eğer tatlımızı beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. E, şu an küçük oğlum sabırsızlıkla bekliyor yemek için.
Hı?
Güzel olmuş mu?
Babasına ne? Anne, babasına ne?